Merhabalar, bugünkü konumuza hoş geldiniz. Bu bölümde zirvedeyken sarsılmaya başlayan dev bir imparatorluğun hikayesine, yani Osmanlı'nın en kritik dönüm noktalarından birine odaklanacağız. Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Genellikle büyük imparatorlukların çöküşü hakkında kulağımıza gelen hikayeler çok basittir, değil mi? Ama gerçek her zaman çok daha katmanlı, çok daha karmaşık ve aslında çok daha ilgi çekicidir. En yaygın teorilerden biri ne der? Osmanlı'nın gerilemesi, o meşhur altın çağından sonra tahta geçen bir dizi zayıf padişahtan kaynaklandı, der. Ama sahadaki gerçeklere, yani olan bitene baktığımızda hikayenin bundan çok daha fazlası olduğunu görüyoruz. İşte bu slide ezberleri bozan cinsten. Hani o zayıflama başladı denilen dönem var ya, aslında o dönemde bile imparatorluk hala müthiş bir güçtü. Genişlemeye devam ediyordu. Bakın bu liste zaten her şeyi anlatıyor. Bırakın çökmeyi, imparatorluk hala çok önemli zaferler kazanıyor, Kıbrıs'ı, Tunus'u alıyor, sınırlarını bir yanda Atlas Okyanusu'na, diğer yanda Hazar Denizi'ne kadar genişletiyordu. E o zaman sorun sadece padişahlar değilse gerçekte ne oluyordu? İşte meselenin bam teli burası. Asıl büyük baskı sadece savaş meydanlarında değildi. Asıl deprem, imparatorluğun ayaklarının altındaki zemini kaydıran küresel ekonomide yaşanıyordu. Şöyle düşünün, yüzyıllar boyunca Osmanlı İmparatorluğu dünyanın en kritik ticaret yollarının tam kalbinde yer alıyordu. İpek yolu, baharat yolu, bütün zenginlik buradan akıyordu. Ama işte bu durum çok çarpıcı bir şekilde değişmek üzereydi. Burada yavaş yavaş ama kararlı bir şekilde ilerleyen bir süreci görüyorsunuz. Bu aslında askeri değil, ekonomik bir kuşatmaydı. Önce okyanuslara açılan Avrupalılar, sonra doğrudan Akdeniz'e giren şirketler, küresel ticaretin ve onun getirdiği o muazzam zenginliğin rotası yavaş yavaş Osmanlı coğrafyasından uzaklaşıp Avrupa'ya doğru kayıyordu. Yani en önemli nokta şu, bu topla tüfekle yapılan bir istila değildi. Bu imparatorluğun ekonomik can damarlarını yavaş yavaş kurutan bir ticaret istilasıydı. Peki bu ekonomik baskı bir de askeri alanda yaşanan yeni ve çok çetin zorluklarla birleşince ne oldu? İşte o zaman işler daha da karmaşık bir hale aldı. Gelin şimdi o cepheye bakalım. Bu zaman çizelgesi adeta soluksuz bir çatışma dönemini gösteriyor. Viyana'daki o büyük hezimet psikolojik bir kırılmaydı. Ama asıl sarsıcı darbe bin altı yüz doksan dokuzdaki Karlofça Anlaşması'yla geldi. Bu acı bir gerçeğin resmen ilanıydı. Osmanlı İmparatorluğu tarihinde ilk kez bu kadar büyük toprakları masada bırakmak zorunda kalıyordu. Üstelik zafer kazanılan anlarda bile aslında tehlike çanları çalıyordu. Mesela Girit'in fethi tam yirmi dört yıl sürdü. Bu herkese şunu gösterdi. Avrupa'nın askeri teknolojisi hızla ilerliyor ve Osmanlı bu hıza ayak uydurmakta artık zorlanıyordu.
Yani artık oyunun kuralları değişmişti. Bu gerçek Osmanlı yöneticilerini çok rahatsız edici bir soruyla yüzleştirdi. Değişen bu dünyaya uyum mu sağlanacak yoksa tarihin gerisinde mi kalınacak? İşte bu soru imparatorluğu kendi içine, kendi yapısını sorgulamaya itecekti. Dışarıdan gelen bu yoğun baskılar imparatorluğu kendi içine döndürdü ve devletin kimliği, geleceği hakkında çok derin bir tartışma başlattı. İşte temel ikilem tam olarak buydu. Bir taraf diyordu ki bizim sorunumuz eski güzel günlerimizi, Kanuni'nin kanunlarını terk etmemiz, köklerimize dönmeliyiz. Diğer taraf ise hayır diyordu. Artık düşman bizden üstün, onların silahıyla silahlanmalı, onların tekniklerini öğrenmeliyiz. Bu gerilim sonraki yüzyıl boyunca yapılacak bütün reform çabalarının merkezinde yer alacaktı. Ve reform yapmaya çalıştıkları toplum inanılmaz derecede karmaşık bir yapıya sahipti. Millet sistemi sayesinde imparatorluk Avrupa'da hayal bile edilemeyecek bir çeşitliliği barındırıyordu. Ama bunun bir de diğer yüzü vardı. İmparatorluk tek bir vücut gibi değildi. Daha çok her biri kendi kurallarına göre yaşayan farklı topluluklardan oluşan bir konfederasyon gibiydi. Bu da tepeden inme bir reformu herkese benimsetmeyi neredeyse imkansız kılıyordu. Ve bütün bu iç ve dış baskılar birleşince ortaya kırılması çok zor, tehlikeli bir kısır döngü çıktı. Bakın bu döngü nasıl işliyor. Askeri yenilgilerle toprak kaybediyorsunuz, bu da vergi gelirlerinizi azaltıp ekonomiyi çökertiyor. Ekonomik kriz, merkezdeki padişahın otoritesini zayıflatıyor. Otorite zayıflayınca ne olur? Taşrada yerel beyler, ağalar güçlenir, isyanlar çıkar. Bu iç isyanlar da devleti daha da zayıflatarak yeni askeri yenilgilere kapı aralar. Gördüğünüz gibi her sorun bir diğerini tetikliyor.
Peki bütün bu kriz yaşanırken ortada ne vardı? Neyin kaderi pamuk ipliğine bağlıydı? İşte bu rakam neyin tehlikede olduğunu gösteriyor. Neredeyse dört milyon kilometre karelik devasa bir coğrafya. Üç kıtaya yayılan, içinde milyonlarca insanı barındıran bir imparatorluk.
Bazen tek bir küçük detay bütün bir durumu özetler. İşte bu da onlardan biri. Düşünebiliyor musunuz? Devletin başındaki padişah para basabilmek için kendi bürokratlarından altın ve gümüş toplamak zorunda kalıyor. Bu hazinenin ne kadar vahim bir durumda olduğunun, devletin para gücünün nasıl tükendiğinin en net göstergesiydi. Ve işte tam bu noktada modern çağın eşiğindeyiz. Ufukta Fransız devriminin getireceği büyük fırtınalar belirmişken, Osmanlı İmparatorluğu belki de tarihindeki en büyük meydan okumasıyla yüzleşmek üzereydi. Değiş ya da yok ol.